Şimdi şişme bebek küvetinin avantajlarından bahsedeceğiz. İlk başta yer kaplamaması çok güzel. İşiniz bitince havasını indirip istediğiniz yere katlayarak koyabiliyorsunuz. Şişirmesi için zaten pompası da oluyor. Ama pompa olmasa bile ağız yoluyla da çok kolay bir şekilde şişiyor. Daha sonra bebek ilk yeni doğduğunda zaten şuraya sığıyor. Şuraya dirseğini yaslıyor hatta. Buraya yatıyor. Yumuşak olması çok güzel bir avantaj. Diğer leğenlerde, diğer küvetlerde sert olduğu için ya altına yumuşak bir şey koymanız gerekiyor ya filesi oluyor, bebek havada kalıyor, üşüyebiliyor, su aşağı iniyor. Burada bebek hem yumuşak zemine yatıyor hem suyun içinde bulunuyor. Şu bölmesini isterseniz söndürebiliyorsunuz. Bu ayrı bir bölme. Bu daha çok aslında bebek büyüyünce gerekli. Kendisi buraya oturuyor. Kaymaması için ayakları yan taraflara geliyor. Burada da gideri var. İsterseniz giderini açıp suyunu buradan da boşaltabilirsiniz. Gayet kullanışlı, kullanımı kolay. Bütün annelere tavsiye ederim. Şişme küvet çok kullanışlı. Biz memnunuz. Herkese iyi günler.